Telefonu anca çalabildim Erdem abiden. Normalde her hafta bugün canlı yayın yapacaktık. Ama Erdem abi bugün yapmak istemedi. Zaten on iki buçuk bir gibi başlıyordu o yayına. Ama o yapmayacaktı. Ben de baktım bir iş buldu. Ben de o fırsattan telefonu alıp canlı yayını yaptım. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Şu arabayı da çekin artık.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hmm. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam. Ben Ömer, Erdem abiden <laughs> telefonu çaldım. Selam olsun inşaat teknikerlerine. Telefonu çaldım. Bugün yayın yapmayacağım dedi. Ama ben yayının yapılmasını istedim. O şu an bir şey yapacağım dedi de hatırlamıyorum Erdem abi. Şu an bir şey yapacağım dedi ama hatırlamıyorum dedi. Hatırlamıyorum ama birazdan yanına geçeriz. Sahada şöyle bir dolaşalım. Sizin de takılacağınız noktalar olursa elimden geldiğince sorayım. İnşaat teknikerliği nasıl? İnşaat teknikerliği, ya tabii mühendis olmak iyidir ama inşaat teknikeri de piyasada yani ihtiyaç ihtiyaç elemanı. Çünkü kendi geliştirmiş inşaat teknikerleri tanıyorum. Çok tanıştım. İyi rakamlara çalışanlar da var. Ama bir mühendis gibi tabii ki olmuyor. Burası bizim çim alanlarımız tabii. Erdem abi size daha sağlıklı bir şekilde anlatmıştır. Projemizi toplamaya çalışıyoruz. Bu zebil aylarını çıktıktan sonra içerideki ufak tefek eksiklerimiz var. Alçı tadilatlarımız var. Onlar yapılacak. Ama bu zebil aylarının çıkmasını bekliyoruz. Hava bugün sıcak. Dün çok soğuktu. Ondan önceki gün yağış vardı. Yani durum bilmediği için biz de yapamıyoruz. Ee, bu yüzden mesela size en kötü örnek şöyle bizim A bloğumuzun girişini göstereyim. Bizim zaten şunlar Renova Park yazıları falan yazılı. Buraya şuraya A blok, buraya B blok yazılarını astık. Elektrik hattını bu babaları örürken ki şuradaki Bordex'e çektiğimiz kısımda zaten elektrik hattını çekmiştik. Burada mesela şurada iki tane girişe lambaları var. O lambalarla birlikte bu A'yı da vermiştik. Şöyle girişte alçı eksiklerimiz var.
Burası, burası, burası. Yani proje değişikliğinden dolayı daha doğrusu buralar yapılmadı. Buraları yapıp da buraları yapmamak olmazdı. İşte M D F yapmayı düşünüyordu falan. Sonradan alçıya geçtik. Peyzajımızı sıkıştırıyoruz işte. Ağaçlarını getir. Hava düzgün oldukça ekelim falan fistık. Yapmaya çalışıyoruz. Hadi Erdem abinin yanına doğru gideyim ben. Belki kızacak ama inşaat mühendisliğini <laughs> önermiyorum. Şu an zaten cidden önerilecek meslekler arasında geliyordu bu piyasanın son durumundan bu yana ama cidden inşaat mühendisliği de mimarlık da şu mimarlık da o yola doğru gidiyor. Şu an senede yani mimar, mühendis, tekniker babından bakarsak yirmi küsür bin mezun. Şu an Türkiye'de o kadar şantiye yapılıyor mu? Veyahut da yapılıyorsa da o kadar teknik eleman çalıştırılıyor mu? Meçhul. Çünkü çoğu insanlar boş maaş diye görüyorlar ya. Bu zihniyetin değişmesi lazım. Neyse. Erdem abi kızabilir. O yayın açma dedi. Telefonu bildiğiniz çaldım ya. Cidden çaldım. Bakalım. Burada mı? Ha, burada yok. Şefim kolay gelsin.
Hayırdır?
Canlı yayın açtım ya.
Oğlum bir dur ya. Bir de bir de dur da rahat çalışayım ya.
Abi bugün yayın yapmayacağım dedin.
Ya bir adam çalışsın dur ya, lafı tutma ya.
<laughs>
Ya bu dayı bu var ya şey gibi ya, hırsız gibi ya. Kendi kanalında mı yapıyorsun?
Yok. Bir de senden yapıyorum abi.
Benden ne yapıyorsun?
<laughs>
Yayında mısın şimdi?
Evet.
Ya gerek hiç o zaman. <laughs> Dibime girme. <laughs>
Vallahi abi şu an elli kişi seni izliyor.
elli kişi bir de.
Evet.
Bir dakika şunu bir yazayım da.
Hiç boş vakti.
Ne yaptığımı söyle bari hiç değilse.
Ne yaptınız?
Proje bitmiş, bu adam proje ne yapıyor?
Proje ne yapıyor doğru. Proje bitmiş, ne yapıyor? Ee, bizim şantiyede e, ki projelerimiz şu an bunlar. Ama işte biz ne gibi proje başlangıcında falan ne gibi sorunlar, sıkıntılar oluşabilir? Bunları baştan önlemimizi nasıl alabiliriz gibi benzeri aslında. Tam öyle demeyelim de benzeri önlem.
Aa, <clears throat> Hakikaten can, canlı yayında mısın ya?
Vallahi canlı yayın ya. Göstereyim.
Bilmiyorum canlı yayında mıyız da öyleysek diyerek konuşacağım. Ee, şu an ne yapıyorum? Dün Ömer'le beraber ben bir e, giriş yaptım. Yani giriş dediğimiz şey nedir? Biz buraya bir e, inşaat başlayacağız. Bir veyahut da ev yapacağız, bir iş yapacağız, bir dükkan yapacağız. Her neyse. E, elimizde bir projemiz var. Ve bu projeye göre e, neye bakmamız lazım? Bu iş yapmadan evvel nasıl başlamamız lazım? Nasıl bir yol izlememiz lazım? Bunlara dikkat edeceğiz. Bizim olayımız bu. Aslında hani biz bir proje inceliyoruz ama sizlere de bir fikir veriyorum. Örneğin siz illaki bir proje değil, müstakil yığma bir bina da yapabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızla ilgili aslında temel prensipler de vermiş oluyorum. Eğer girecekseniz bodrum katın yüksekliğinden bahsediyoruz, temelin kalınlığından bahsediyoruz. Veyahut da evinizi nereye göre yükselteceksiniz, alt, alçaltacaksınız. Bunların tamamına yer vermeye çalışıyoruz. Mesela şurada dün işaretlediğim alan bizim su depomuzun olduğu bölüm. Ee, işte onunla alakalı ne gibi sıkıntılar çıkabilir, onlara yer vermişiz. Ee, şu an şu önündeki statik proje, şu A bloğun projesi, şu B bloğun projesi. Burada giriş, binanın giriş kısmıyla alakalı ne gibi sıkıntı yaşayabilirsiniz, onların notunu alıyorum. Veya ıslak hacimlerle alakalı olarak neler olabilir, neler olamaz, bunları alıyoruz. Arkadaşlar, binamıza daha hiç başlamadan evvel elimizde statik projemiz veya mimari projemiz diyelim. E, mimari proje daha esastır. Elimizde bu olduğu vakit e, başımıza ne tip bir sıkıntı gelebilir, bunları öngörmeye çalışıyoruz. E, bununla alakalı olarak tabii ki benim burada veya daha önceki yerlerde başıma gelen sıkıntıları ben size bunları aktaracağım. E, dilimiz sürçerse affola, sıkıntı yaşarsak kusura bakmayın. Yani eksiğimiz olursa kusura bakmayın. Çünkü bunlar zaten bir seri olacak. Sizlerin de başınıza gelen sıkıntılar olacak. Bunları dile getireceğiz. Belki dört beş bölümlük olacak. Belki on bölümlük dizi misali. <laughs> Ee, bu olayı tartışacağız. Bu olayı görüşeceğiz.
Seramik ölçülerini neye göre bilir sorar mısın kardeşim? altmış altmış mı, seksen seksen mi, altmış yüz yirmi mi?
Ne?
Anlamadım soruyu. Bu da canlı yayını olduğumuzun kanıtı herhalde.
Şöyle güneş çıkalım da. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ömer. Ömer sahtekarsın Ömer. Şöyle soruları okuyalım. Ee, uzun bir canlı yayın olmasını da istemiyorum işin doğrusu. <laughs> İnşaat tamamen ne zaman bitiyor? Ee, inşaat tamamen yaklaşık üç aya kadar biter. Ee, sadece ne kalır? Ee, daire teslimatı sırasında sıkıntılarımız olursa geriye sadece onlar kalır. Arkadaşlar bu dönemde de hırsızlık, hırsızlık olayları çok fazla arttığı için gözümde sürekli yollarda.
Erdem abi mesela proje, yaptığın o projeyle ilgili bir şey göstereyim.
Nasıl?
Kesit göstersek mesela.
Gösterir, gösterelim de önce bir soruları bir okuyalım. Ee,
Okuyayım ben yazdım şey.
Ömer senin kanalın var mı yoksa diyor, ismini söyler misin diyor. Arkadaşlar Ömer'in kanalı var. Ömer yalnız e, biraz kaçak dövüşüyor. <laughs> Bizim e, genellikle burada şantiyede yaptığımız mangalları falan çekiyor. E, şimdilik o, <laughs> o kısımla başladı. E, ben pek yemek aş paylaşımları işlerini sevmiyorum. E, Ömer Aymergen kanalın adı galiba değil mi? Öyleydi.
Evet, Ömer aynen. Ömer büyük harf yazıyor. Ömer.
<laughs> Ömer burada bayağı sana yandım falan demişler, haberin olsun. Seramik ölçüleri neye göre belirleyeceğiz? Ee, seramik ölçülerini neye göre belirlersiniz? Bununla alakalı genel olarak e, iç mimarlardan biz tavsiye alıyoruz. Yani seramiği satan firmaların kendi bünyelerinde iç mimarları var. Onlardan tavsiye alıyoruz. Ama şöyle bir durum var.
Efendim Erdem.
Biz e, bu banyolara, duşlara hangi seramikleri kullanacaksak zayiat vermeyecek şekilde hem de e, kullanılabilirliği arttıracak şekilde ölçüleri değiştirebiliyoruz. Nasıl değiştiriyoruz? Elbette ki havalandırma boşluklarından gibi yerlerden alarak e, ölçüye getirmeye çalışıyoruz. Ama şöyle bir durum var. altmışa altmış seramik yerde kullanılır. E, duvarda genel itibariyle e, dikdörtgen ebatlar kullanılır. Mesela altmışa seksen, altmışa yüz yirmi gibi ebatlar kullanılabilir veya otuza altmış, otuza doksan gibi ebatlar kullanılabilir. Yeni projemiz şu anda yok. Mustafa Bey, e, yeni projemiz galiba bir yıla kadar da olmayacak. E, yani benim buradaki projem e, teslimatımı yaptım, işimi bitirdim, teslimatımı yaptım. Kırık oldu, dökük oldu. İşte biraz geri hizmetlerde bulundum diyelim. Benim burada olsa olsa altı aylık işim var gibi görünüyor. E, normalde artık benim işim bitti ama e, patronlarımız e, yaptığın işin arkasında dur, e, komple e, insanlara müşteri teslim ettikten sonra birkaç ay boyunca hizmette bulun dedikleri için burada şu anda bulunuyorum.
Berat'a.
Dükkan için seramik seçecekseniz, eğer zeminde kullanacaksanız e, uzun ebat olmasına fayda var. Dükkan eğer yani böyle uzun yönüne doğru kullanmanıza fayda var. Dükkanı daha uzun gösterir.
Erdem abi. Vedat diyor bir aşağı gel de diyor.
Tamam, geçin siz. Bilgisayarım bozulmuştu da onu yaptırdık Allah'a şükür.
Dörtlük Cesan, e, dörtlük, dörtlük bilmiyorum. Ben hep, ben hep beşlik kullandım da olabilirdi. Sormak lazım malzemeciye. Şantiyenin başı da sıkıntı, sonu da sıkıntı da tabii fazla sıkıntı diyelim. Yoksa e, şantiye hep sıkıntılıdır. Tamam, sorularınızı bitirdiğimize göre şöyle biraz sizi bilgilendireyim. Yayında fazla uzatmayalım. Ne ben sizi sıkayım, e, ne de vaktimizi harcayalım. E, arkadaşlar burada projeleri açtık. Dayım da iki üç gündür bize şahit oluyor burada. Biraz onu rahatsız ediyoruz. Çünkü onun mekanı daha geniş, masası. Ee, burada ben size neleri izah etmeye çalışacağım. Daha önce söylediğim gibi e, yol kotumuz, e, yoldaki rögarımızın kotu, binamızın hangi kottan zemin katının başlayacağı, bodrum kotunun yüksekliğinin ne olması gerektiği, e, asansörde e, suyun gelmesini nasıl önleyeceğiniz, e, drenajı nasıl yapacağınız, katlarda gömme rezervuarları koyarken yaşayabileceğiniz sıkıntılar veya banyolardaki su kaçakları ile ilgili sıkıntılar, bina girişindeki kirişlerin e, varlığının sıkıntıları veyahut da e, yine bina girişlerinin yüksekliği ile alakalı sıkıntılar gibi konuları şu anda e, elimize aldık. Bunları konuştuk. Elbette bunların düzenlenme işleri epey uzun sürüyor. Mesela bugün sizin e, on iki gibi e, yayına geçen videonuzun düzenlenme işi gece sabaha karşı dörtte bitti. Saat birde başlayınca dörtte bitiyor haliyle düzenlenme işi. O yüzden bu tip işler biraz emek alıyor arkadaşlar. Ee, tekrar tekrar söylüyorum. Dilimiz sürçerse affola. Aynı zamanda e, eksik olan konuyu da görürseniz belirtin. Hep beraber üzerine e, düşelim, konuşalım. Çünkü bu platform e, tartışarak, konuşarak e, doğru sonucu bulma platformu oldu artık. E, çok şükür güzel bir çizgide ilerliyoruz. İnşallah da bu çizgimiz, çizgimiz bozulmaz. Sizlerden de bu konuda desteğinizi tabii ki rica ediyorum. Arkadaşlar eğer diyeceğiniz bir şey yoksa yayınımı bitirmek istiyorum. Eğer diyecekleriniz varsa da bunlara cevap vermek istiyorum. Kabala verme mantıklı mı? Veysel e, Dokgöz Beyefendi, sizlere tavsiyem e, işinin ehli bir inşaat mühendisi veyahut da mimar da olabilir. E, bu kişilere, bu arkadaşlara veya yıllarını vermiş bu işe teknikerler de olabilir. Ofisçilik ve şantiyecilik yapmış. E, bunlara bence yapacağınız işleri, projenizi bunlara verin. Bu arkadaşlar bunları bir incelesinler. E, yaklaşık maliyeti çıkarsınlar. Ondan sonra kabala vermeniz de mantıklıdır. E, yaklaşık maliyet çıkarmadan kabala neye göre vereceksiniz? Hangi referansa göre vereceksiniz? E, bence onun üstüne biraz düşmeniz lazım. Böyle telefon elime hazırlıksız geldi tabii. E, biraz titriyor, kusura bakmayın.
Baran abim hoş geldin. Hoş geldin. Arkadaşlar eğer diyecekleriniz yoksa on altı dakikalık bir yayın olmuş. Kapatalım. Hepimiz işimize bakalım. Çünkü arkada projelerim duruyor. Onlara çalışmam lazım. Sizlere aktaracağım bilgilerim var. Nafiz Beyefendi garajın olmadığını, binanın altında garajın olmadığını nereden çıkardınız onu merak ettim. Hemen bunu göstermek istiyorum. Şöyle de tutalım. Titreme azalsın. Şöyle kamerada çevirelim. Evet. Arkadaşlar proje bedelleri hakkında hiçbir bilgiye sahip değilim. Çünkü projeleri ben kendim çizdirmiyorum. Ee, veya statik proje ben çizdirmiyorum. Sadece proje bitiyor, elime geliyor. Al bakalım bu proje buna göre var. Ondan sonra.
Evet. Mavi ladin, batı ladin.
Mavi ladin mi, batı ladini mi?
De var.
Hangisi batı ladini, hangisi mavi ladin?
Bak şurada mavimsi duran.
Şu mu?
Evet, bu mavi ladin.
Şu mavi ladin. Şu batı ladini yeşil.
Aynen.
İnşallah bu sefer saksıdan çıkartırken şeyi çıkmaz, toprağa düşmez.
Abi üst üste biniyor ya. Bazıları gene oluyor ya.
Yok yok, onda sıkıntı olmaz Erdem abi. Yok.
İşte burası bizim kapalı garajımız. Ee, birçok projemde var. Birkaç projemde yok sadece. Bu projelerinde kapalı garajımız var. Türkiye'de kapalı garaj bence olmalı. Binaların altı komple garaj şeklinde dizayn edilmeli. Bence de e, bu fikre katılıyorum. Otopark kaset döşeme değil. Evet, bu konuda da değindim. Bu konuya da inşallah e, gelecek günlerde otoparkın nasıl bir döşemeye sahip olması gerektiğiyle alakalı e, sizlere bilgi vereceğim. Arkadaşlar, Karşı İnşaat Kooperatif kimin? Bu inşaat şu anda bir, bir, bir buçuk ay civarınca duruyor. Hiçbir faaliyet yok. Ee, karşıda Semerkant var şurada. Külliye, o, artık oraya mensup olan insanların e, kurmuş olduğu kooperatifin ürünü burası. Bu bina iki bloktan oluşuyor. U şeklinde, yani şöyle bir U, şöyle bir U ve şurada bir cam cephe, karşıda bir cam cephe şeklinde bir bina yapısı var.
Ee, burada herhangi bir faaliyet yok. Burada olmadığı gibi karşıdaki birçok inşaatlarda faaliyetler çok fazla düştü. Sadece şu son bir haftadır biraz faaliyetler arttı. O da beton atıyorlar iki inşaatta. Umarım daha da artar.
Allah Allah.
Baran abim, e, sabah görüştüm. Yapı denetimden çalışan bir arkadaşım var. E, samimi bir dostum, Halit kardeşim. E, inşallah onunla önümüzdeki hafta gibi diyelim. İnşallah öyle umuyorum. Önümüzdeki hafta gibi yeni sistemle alakalı konuşacağız. Artı e, bu yeni numune almayla ilgili bir de video alacağım. E, bununla alakalı çalışmalarım var abi. Bunları inşallah sizlere sunacağım. Proje okuma videosu çalışıyoruz. Birkaç gündür çalışıyorum. Ee, yine bu canlı yayınımın başında da Ömer beni onun başındayken yakaladı. Yine ona çalışıyorum. Ee, o da gelecek. Yalnız dediğim gibi statik pro- okuma projesi değil bu. Bu daha çok binamızı kuracağımız, oturtacağımız zaman e, nelere dikkat etmemiz gerektiğiyle alakalı bir okuma e, videosu olacak. Aynı zamanda katlara çıktığımız zaman başımıza ne gibi şeyler gelecek, onlarla alakalı e, kolondur, kiriştir, döşemedir, e, su izolasyonudur e, gibi birçok konuya değinmeye gayret edeceğiz. Sizlerin de aklınıza takılan, bizlerin değinmediğimiz konular varsa lütfen bunları siz bana zaman içerisinde e, söyleyin, beni uyandırın ki e, bunları da konuşarak onları da en azından halletmiş olalım. Ses yalıtımım var mı? Bay Bora hemen sizlere cevap vermek istiyorum. Ses yalıtımı, bakın şu binanın salonu, daha doğrusu şöyle tarif edeyim. Şurası üç artı bir, şurası dört artı bir, bir de bunun karşısında var dört artı bir. Yani katta üç tane daire var. Şu gördüğümüz boşluğun aynısı iki dört artı birin arasında da var. Bu gördüğünüz boşluğun aynısı karşı tarafta da var. Yani bütün dairelerin arasında böyle bir boşluk var. Tabii ki bu e, mantolama metrajını çok fazla arttıran şeyler bunlar. E, artı ek maliyet. Çünkü karşıda bakın orada hem e, mekanik e, cephe kaplaması var hem de cam kaplama var. E, tamam, bunların bir maliyet. Ancak e, burada dediğim gibi burada işverenin biraz daha bu konuda özverili e, ve salonun şu dairenin yatak odasıyla alakalı sesi kesmek için en kesin çözümü böyle bir boşluk vermekle buldu. Aynı mevzuyu diğer daireler arasında da e, boşluk vermekle böyle bir çözüm buldular. E, bunun dışında katlar arasında sesi kesmek için birçok videomda belki zikretmişimdir. Keçe. Markası ne olursa olsun, A marka, B marka, e, ne olursa olsun mutlaka bu keçeleri e, her dairede şapın altında kullandık. Alt daireye geçmesin diye. Tek bir eksiğimiz var. Hem şaptaki genleşmeyi alması maksadıyla hem de e, şapın üzerindeki hareketlerden dolayı seslerin duvara yansıyıp da duvardan da yere yansımaması için e, duvar ve şap arasına bir e, ayırıcı katman koymadık. Yani koyduramadık. E, inşallah başka projelerimde onları koyduracağım. Arkadaşlar zaman öyle olmuş ki bütün müteahhitlerimiz, bütün işverenlerimiz neredeyse birbirlerine şunu anlatıyorlar. Ben onu yapmadım, ondan tasarruf ettim. Ben şunu yapmadım, ona gerek yok şeklinde birbirini böyle tabiri caizse amiyane tabirle gazlayarak e, bazı imalatları yapmıyorlar. Bu üzücü bir sahne. E, ancak ben inşallah burada bir e, nasıl diyelim bir bazı kuralları, kuralları tutturduk. İlerleyen projelerimiz olursa onlarda daha düzgün kurallarımız olacaktır. Ama ses yalıtımı amacıyla en iyi projem şu an burası oldu. Ee, Dark Lord, sana ben bu konuda cevap veremeyeceğim. Elektrik mühendisi mi, elektrikçi mi? Elektrik mühendisinin daha iyi olduğunu düşünüyorum elbette ama e, Türkiye bu. Zaman öyle getiriyor ki iş hiç olmuyor. E, zaman öyle oluyor ki çok iş oluyor, oluyor yetiştiremiyorsunuz. E, bir miktar evet ekonomik buhran yaşasak bile inşallah e, bu vakitler illaki geçecektir. Bu vakitler altı ay olur, altı ay bir yıl olur. Allah büyüktür. Güle güle. Arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum. Ee, ben çalışmalarıma geri dönmek istiyorum. Ee, eğer tabii diyecekleriniz yoksa şu araçla çıksın. Ee, Eskişehir'le alakalı siz bir bilgi paylaştınız. Teşekkür ediyorum. Ee, mutlu oldum. İnşallah piyasa açılır. Benim pek umudum yok. Ee, karamsar düşündüğüm için değil, öyle gördüğüm için. Ama umut ediyorum. Ben yanılırım. Umut ediyorum piyasa açılır, e, inşaatlar başlar, insanlar iş bulur. Ancak e, sadece inşaatla işler yürümüyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu ülkenin üretmeye, üretime ihtiyacı var. Ee, Allah yardımcımız olsun. İnşallah e, daha düzgün bir yola gideriz zaman içerisinde. Bizden de Almanya'ya selamlar. Arkadaşlar selametle.